Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar bugünkü açılımımız e, genel açılım olacak. Hakkımda ne düşünüyor? Deste seçmeli yapmayacağım bugün. Niye? E, bazı kişiler deste seçmeyi sevmiyorlar. E, zaten hani kanalımda bu tür e, açılıma da yer verecektim. E, kolektife yönelik bir açılım olacak. Genel bir açılım olacak. Burada e, herkese e, uyan e, bir yerleri olacaktır bu açılımın muhakkak ki. Genel açılım olduğunu bilerek dinleyin arkadaşlar. Yani bunları eğlence amaçlı dinleyin. Çünkü kendi, hani özel açılımlar gibi birebir olmaz arkadaşlar. Hani negatif çıksa da olmayabilir, o yüzden negatif çıksa üzülmeyin. Hani böyle bir şey yapmayın yani, hani kendinizi demoralize etmeyin. Şimdi açılıma geçeyim arkadaşlar ben. Aklınızdaki kişiye bir odaklanın. Ben de odaklanayım. Evet, kupa ası <laughs> arkada bir duygusal durum var arkadaşlar. Yani e, sevgi durumu var. Bakalım bu sizden mi, karşı taraftan mı? Önemli olan bu. Bu arada sizi ciddi anlamda çok böyle e, keskin görüyor arkadaşlar. Kılıç Kraliçesi çıktı direkt burada, bunu verdi. Duygularına baktığımızda şimdi şöyle bir duygularını görelim bu kişinin. Sizinle ilgili duygularını. Sizinle ilgili bir yeni başlangıç yapmak istiyor, istemiş. Lakin şöyle bir durum var. Sanki siz bu durumu kestirip atmışsınız ya da kestirip atmasanız, atmadıysanız bile de böyle bir prensip çizmişsiniz. Yani siz o kişinin, bu kişinin gözünde prensipler olan bir bireye dönüşmüşsünüz. Hatta aranızda bir durum gerçekleşmiş. Yani bir olay gerçekleşmiş. Ee, bu bir yüzleşme, bir olayın aydınlığa çıkması gibi bir durum. Yani burada e, bir ayrılık kararı da olabilir. Böyle ilişkinizi şok edecek olan bir durum da olabilir. Bir, e, birlikteyken geçmişte yaşanılan bir olay da olabilir ki geçmişte görünüyor zaten. Ağustos aylarından, yani geçtiğimiz e, senenin iki bin yirminin ortalama yaz aylarından bu yana bu kişiyle hani bir hızlı diyalog ama daha sonra bu diyaloğun birden birden bölünmesi ve hani burada ne olabilir? Bu aldatma olabilir, ne bileyim ayrılık olabilir, ani bir hani e, Bir söz söylemişsinizdir, arada bir kırgınlık olabilir. Bir yüzleşme durumu söz konusu. Bu arada bu kişinin, yani aklınızdaki kişinin güncel enerji akışında geçmişten gelen bir mahkemeyle ilgili bir durumu da olabilir arkadaşlar. Şimdi mahkeme burada gerçekten ciddi anlamda bir mahkemenin olduğu bir süreçten geçmiş olabilir. Ve e, bu mahkemeyle ilgili de hani bir sıkıntılar olabilir. Bu yüzden de e, sizinle ilgilenememiş olabilir. Orayı kafayı çok vermiş olabilir ama Ağustos ayından bu yana bu iletişim trafiği biraz tıkanmış gibi duruyor. Yani Ağustos olur, Eylül olur arkadaşlar, Temmuz olur. Yani yaz aylarını gösteriyor daha çok. Ama bu kişinin tılsıması, kalpte tılsımasının vermesi size karşı sizinle ilgili bir değer. Yani sizin bir karakterinizi, duruşunuzu, kişiliğinizi beğenme durumu var bu kişinin sizde. Genel olarak yani duygusal durumunda. Ama bu kişinin duygularını çok dışa verdiğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bu mahkemeyle, yani yüzleşmeyle ilgili süreç bu kişinin duygusal dünyasını etkilemiş arkadaşlar. Yani bir kararsızlık sürecinde kalmış. Ee, ve e, belki bu hani e, yüzleşmeyle ilgili süreçten sonra bir ayrılık durumu söz konusu olmuş olabilir aranızda. İlla ayrılmışsınız demiyorum ama böyle fikirsel ayrılık olabilir. Bu kişinin hayatındaki karmaşa yüzünden bir ayrılık yaşanmış olabilir. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Ve Joker kartı arkadaşlar, yeniden sizinle bir başlangıç düşünmesine rağmen hayatında şöyle bir durum var. Sizin istemeyişiniz veyahut da sizin ne kadar karakterinizi beğense de, yani sizi beğense de, size gerçekten değer verse de, bu arada bu kişi duygularını çok da hani böyle e, itiraf edemeyen veyahut da duygularını çok e, rahat bir şekilde söylemeyen ama şunu size diyebilen, sen benim gözümde farklısın, sen benim gözümde gerçekten değerlisin diyebilen bir insan. Hani e, diğerlerine benzemeyen bir yapım var, bir karakterim var, bir kişiliğin var diyebilen bir insan bu size karşı ama çok da duygusal olarak konuşamayan, belki de duygularını anlatamayan bir karakter olarak karşımıza çıktı bu kişi. Ve şöyle baktığımda sizin de böyle prensipli duruşunuz, belki en başlarda çok duygu verdiniz, belki duygularınızın karşılığını alamadınız, belki de sizin isteklerinizi sizin istediğiniz zamanda yapmadı, belki de sizi kırdı. Yani bir müddet sonra bir kılıç kraliçesi moduna bürünmüşsünüz veyahut da belki de hep böyleydiniz. Yani hep bir prensipleri olan, ya sen şunu yapmazsan benim hayatıma gelme veya ben senin benim hayatıma almam, hani seni kendi hayatıma alabilmem için bunları bunları yapmak zorundasın. Ya ben seni böyle hayatıma kabul etmek istemiyorum. Hani bunu ince, naif olabilir, sert bir şekilde olabilir, söylemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık da sizi böyle soğuk, mantığıyla hareket eden bir kadın olarak görmeye başlamış. Ayrıca burada şöyle bir durum var. Aranızda şu yüzleşmeden kaynaklı bir polemik yaşanmış olabilir. Bir ayrılık olmuş olabilir veyahut da bir koşullama yapmış olabilirsiniz karşı tarafa. Ve bu yüzden de Hani e, etrafınıza karşı, yani bilhassa siz, yani sizler etrafınıza karşı e, böyle hani e, arkadaş çevrenizde olsun bir şeyleri belki konuştuğunuzda, anlattığınızda burada, çünkü bu kişi sizinle ilgili bilgiler toplamış, e, çok sert bir enerji verdiğinizi görüyorum arkadaşlar. Birazcık da bu kişi ne kadar hani joker bir kutlama istese de sizinle hani bir şeyleri kutlamak istese de, kupa üçlüsü, biraz eğlenmek istese de, hani vakit geçirmek, bir araya gelmek istese de burada edindiği bilgilere göre sizin kendi rahatınızın yerinde olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Yani burada edinilen bilgiler yüzünden, sizinle ilgili edinilen bilgiler yüzünden sizin hayatınızdan uzaklaşması durumu söz konusu. Yani gelememiş veyahut da gelmiş veya araştırmış sizi ama istediği bilgiyi alamamış gibi bir durum söz konusu. Ama burada tılsım üçlüsü arkadaşlar ciddi anlamda şöyle bir durum var. Sizi bu kişi takip etmiş. Hatta miş değil, mişli konuşmuyorum, ediyor. Hatta şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Kendi halinizde o kadar hani kendi halinizde takılıyorsunuz ki bu kişi sizin artık hani sizden umut kesme durumuna girmiş olabilir diyorum. Şimdi şöyle baktığımda üstüne deste atmak istiyorum şöyle. Şunları şöyle toparlayalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi şuradan bir deste atalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Burada direkt zaten verdiğim açılımda da hani açtığım açılımda söylediğim şeyleri onaylayan bir e, kart destesi geldi. Bütünlük kartı. Bütünlük zaten bozulmuş. Yani geçtiğimiz yaz ayları. Belki de şu da olabilir arkadaşlar. sekiz hafta öncesi. sekizli vakitlerde bir bozulma olmuş olabilir. Ee, ama hani böyle bir düzelme olmuş, birden aniden bir bozulma olmuş olabilir. Dediğim gibi oyun kartı burada birazcık daha sizin daha çok tavrınızı ve hareketinize göre davrandığını gösteriyor. Birazcık da sizin yaptıklarınız veya sizin istekleriniz doğrultusunda davrandığını ama bir yerde çok da ambargo koyduğunuzda orada sıkışıp hiçbir şey yapmadığını görüyorum arkadaşlar. Bu arada yaptıklarından hani tövbe kartı burada e, tekrar bir başlangıç olamayacağının idrakında. Bu yüzden de çok pişman olduğunu görüyorum. Lakin pişman olmuş e, sizin sınırlarınızı, sizin sınırlarınızı nasıl geçebilecek? Yani şu duruşunuzu nasıl geçebilecek? Bunu düşünüyor. Bununla ilgili de herhangi bir şey yapmış durumda değil. Veya yapabilmiş durumda değil.
Veya yaptıysa bile istediğini alamamış ki ben böyle burada gördüğüm kadarıyla yapmak kartı burada bir bir şeyleri böyle akışa bıraktığını ve bir şeyleri yapmadığını, yani mücadele etmediğini görüyorum. Şurada mücadelesi duygusal durumlarla ilgili olmuş. Gerçekten ben bu durum içerisinde nasıl çıkabilirim? Hani şu e, mahkemeyle ilgili durum var burada. Bu kişinin mahkemesel bir durumu, boşanma davası varsa veyahut da hani böyle bir ayrılık, e, evliyseniz bu kişiyle ayrılık sürecinden geçiyorsanız burada gerçekten çok kararsız ve ikilemde kalmış, ne yapacağını bilememiş. Daha çok bu kişi sizin e, söylediklerinize göre hareket eden bir kişi. Bu arada orada hani şöyle bir dediyseniz artık yeter ayrılalım dediyseniz bu kişi okeylemiş olabilir. Birazcık da burada açıkçası arkadaşlar biraz sizin böyle şey yapmanızı beklemiş. Yani direktif vermenizi alttan alttan ama böyle direkt hani böyle hmm, hayır falan tarzında değil. Alttan alttan direktif vermenizi beklemiş. Ama hmm, olmamış. Bu kişi kendi içinde bayağı bir mücadele etmiş. Duygusal bir mücadele ama daha sonrasında gerçekten de hani e, tövbe kartı burada arkadaşlar. Hani yaptıklarından pişman, yaşanılanlardan pişman, pişman veya yapamadıklarından pişman bu arada onu da söyleyebilirim. Pişman. Lakin şöyle baktığımda bu kişinin muhtemelen ki sizin karşınıza çıkmaya zaten yüzü yok. Çünkü araştırmaları, bu arada bu kişi gerçekten sizi araştırmış. Araştırmaları, araştırmalarında sizden tarafa bir ışık olmadığını veya bir şeylerin olmadığını düşünüyor. Bu yüzden tetikte bekliyor. Hani sizden tarafa bir şey gelirse bunun direkt karşılığını verecek. Gelmediği için de bir vazgeçiş, bir gidiş var burada. Hani aldığım bilgileri istediğime ulaşamadım. Bu arada sizinle haberleşmiş, iletişime geçmiş de olabilir. Ama sanki istediği şekilde hiçbir şey gitmemiş ve kalpte kupa üçlüsü istediği yenilenmeyi yaşayamamış arkadaşlar. Bu arada, bu arada bu kişi, bu kişi arkadaşlar hani bir şeyleri düzeltmek için de hani bir uzaklaşmayı, kafa dinlemeyi tercih etmiş. Çünkü burada topladığı bilgiler, edindiği sizinle ilgili bilgiler arkadaşlar çok da öyle iç açıcı bilgiler değil. Onun açısından diyorum, sizin açınızdan değil. Çünkü ya burada istemedi, istenmediğini düşündü sizinle ilgili ya size çok eğleniyor. Bakın kupa üçlüsü çok eğleniyor olarak gördü sizi. Belki de hayatında birileri var ve e, bununla ilgili hani siz çok keskinsiniz. Hani ya benim dediğim yapacaksın tarzında çok e, kızgın. Zaten size baktığında bir kızgın e, kişi ifadesini görüyor. Bu yüzden sizden gelecek olan her şeye karşı böyle tetikte bekliyor arkadaşlar. Ve birazcık da uzaklaşmayı, yani bu sıkıntı ve stresten, sizi düşünmekten veyahut da hani şurada bir pişmanlık var ya, üzüntü var ya, bundan uzaklaşıp kafa dinlemeyi tercih etmiş olarak görüyorum. Bu arada şunu da söyleyebilirim. Gerçekten sizin hayatınızda hani e, geçmiş süreçlerde tekrar hayatınıza girdiğinde sizinle bir şeyleri tecrübe etmek istemiş. Zaten bir bütünlük var burada, onu da söyleyeyim. Yani hani e, tamam e, duygusal olarak ve düşünsel olarak geçmişte bir bütünlük söz konusuyken arada olan bu mahkemeyle ilgili veya yüzleşmeyle ilgili veya bir iş, e, bir şeyin ortaya çıkması, belki bir yıkımla ilgili durumun bu düzeni bozması Bu kişinin gerçekten huzurunu, mutluluğunu, biraz hani yaşam enerjisini biraz düşürmüş. Bu kişi birazcık da hayata akışa almış, akışa bırakmış, sizinle ilgili konuları akışa bırakmış. Çok da çaba sarf eden bir insan olmamasına rağmen arkadaşlar burada şöyle bir durum var. En ön planda sizin tavrınız ve sizin duruşunuzdan kaynaklı bir durum söz konusu. Yani bu sizinle bağlantılı, yani bu işin sonu sizinle bağlantılı. Sizin git demenizle kal demeniz arasında bağlantı var arkadaşlar. O yüzden birazcık daha böyle e, kendi kararlarını alamayan veyahut da birazcık da özgüveni olmayan insanlar deriz ya, biraz böyle bir öz, e, bir kişi. Belki hayatında üçüncü bir kişi var. Hani evli, e, sizinle birlikte oluyor. Siz bunu a, hani onaylamadınız. <clears throat> Bu yüzden e, hani e, belki de hani e, bir istediğiniz vardı, bunu yapmadı. O yüzden hayatınızdan çıkartmak zorunda kaldığınız kişi durum bunu gösteriyor. Sizin birazcık daha keskin oluşunuz. Lakin dediğim gibi biraz bu kişinin cesareti yok olarak gördüm ben burada. Bakalım zaten yaptıklarından dolayı veya size yaşattıklarından dolayı bir pişmanlık söz konusuyken burada özür dileme durumuna geldiğimizde birazcık daha böyle sıkıntılı bir süreç var. Bu da edindiği bilgilerden kaynaklı veya sizin hala daha sert duruşunuzdan kaynaklı olmuş olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zihninden böyle şeyler geçiyor, bakalım. Bak zamanında dedim ya size karşı bir ilgi, alaka, beğeni, hoşlanma. Bakın burada direkt özür durumu. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada bir şeylerin hani zaten, zaten zamanla size karşı bir duygu durumu var bu adamın. Ki adam veya kadın fark etmiyor burada. E, kişi diyelim. Var. Ama burada arkadaşlar bu kişi daha çok, bakın diyorum üstüne basa basa, evet güzel olabilirsiniz, çok alımlı, bakımlı bir kadın olabilirsiniz ama bu kişinin benim hissettiğim daha çok, onu söyleyeyim, karakter olarak sizi çok beğenme durumu söz konusu. Tamam, güzel olabilirsiniz. Belki görsel olarak da sizi çok beğeniyor ama birazcık da böyle hani prensipli bir e, kişiyseniz, ki bu videoyu izleyenlerin birçoğunda böyle bir enerji var. Ee, böyle bir, bu yapınızı da çok beğeniyor. Böyle dik duruş olabilir bu veyahut da böyle kişiliğinizde güzel şeyler var. Hani <clears throat> daha çok güzelliğinize, dış güzelliğinize değil de iç güzelliğinize odaklanan bir insan olarak, daha çok hani duruşunuzu beğenen bir insan olarak e, sizin hayatınızda yer almış. Size e, baktığında bunları görüyor. Evet, burada bir kabahati var, özür durumu. Bakın direkt dedim, yani şurada bir durum var söz konusu ama bu durumu özür dilermiş. Yani dilemediyse bile dilermiş arkadaşlar ama burada sanki birazcık da sizden arkadan böyle hani siz bazen e, Olur ya kadınlar veya hani bazı insanlar böyle arkadan hani iş yaparlar. Yani bu arkadan iş çevirmek değil de biraz hani e, cesaretlendirmek gibi. Biraz sizden cesaret de istemiş olabilir arkadaşlar. Hani özür durumun gerektirecek bir hani bir şey yapmış zaten burada. Belki de sizinle ilgili, belki sizi aldattı burada oyun kartı, belki sizin sizin aldattığını veya kandırdığını, yalan söylediğini e, gösteriyor olabilir ama kesinlikle hata yaptığının çok bilincinde bir birey. Karmik ilişki, burada kesinlikle bir karmik ilişki var. Yani bir bedel ödetme durumu. Yeni başlangıç. Artık sizinle ilgili bir yeni başlangıç düşünüyor ama bununla ilgili de hani yapabilecek bir pozisyon değil de sadece zihninden geçiyor ve sizin yönünüzde hani size baktığında hani tetikte bekliyor. Yani bir şeyler olursa hemen ben atlayayım. Hani sanki bu ip, hani bu ilişkinin bağları, ipleri sizin elinizde gibi bir şey hissettim arkadaşlar. Ben burada daha çok. Bakalım. Bakalım duygularında neler var? Onları bir görelim. Ayrılık dedi. Zaten bir ayrılık olmuş. Yani bir ayrılık veya ayrı düşme durumları. Bağımlılık. Arkadaşlar burada onun elini kolunu bağlayan bir durum var ve hani e, belki de yok ama kendi kendine, hani kendi insanın kendi kendinin elini kolunu bağlanması durumu var ya, özgüven problemi gibi bir durum. Burada özür dilemekten kaçma veya özür dilesem de bir şeyler geri gelmeyecek dediği, kendini demoralize ettiği bir durum söz konusu. Bu yüzden de hani düşünüp oturduğu yerden kalkmayan eylemsiz bir birey görüyorum. Bakalım. Kırmızı bayraklara dikkat et diyor. Yani e- evrende işaretler var. Hani onun size verdiği veya onunla ilgili size gelen bir işaret var. Ruh eşini çağırabilirsiniz arkadaşlar. Bak direkt çıktı zaten ruh eşliliği. Hani ruh eşini çağırabilirsiniz. Gerçekten hayatında bir ruh eşi modülündesiniz onun. Veyahut da sizi gerçekten kendine çok yakın hissediyor. Ee, Calling in your soulmate arkadaşlar, ruh eşini, ruh eşini çağırabilirsiniz. Aslında sizi çağırmak istiyor. Burada dedim ya, tetikte bekliyor. Ama bu e, kendi zamanında çok stres yapmış geçtiğimiz dönemlerde, yakın zaman içerisinde çok stres yaptığı için bu stresten birazcık daha uzaklaşmak, biraz kafasını dinlemek istiyor arkadaşlar. Ama bunun sebebi de edindiği bilgilerden veya sizin çok dik duruşunuzdan veya sizin çok böyle rahat bir enerjide olmanız ve bununla ilgili bilgilerin de bu kişinin kulağına gitmesinden veyahut da o sosyal medyada oradan buradan sizi takip ediyordur. Burada hani oralarda sizi böyle çok rahat enerjide görüyordur. Ya beni unuttu tarzında bir şeyler düşünüyor olabilir arkadaşlar. Durum söz bir dakika arkadaşlar, şuradan şuradan da çekelim. Konuşturma kartlarımdan da bir iki tane çekeceğim.
Arkadaşlar bu genel açılımdır. Herkese uyma durumu yok. O yüzden uyanları alın, uymayanları almayın. Bakın dediğim gibi neden durum karşılıksız aşk hayal kırıklığı. Çünkü neden tetikte bekliyor? Sizin onu bak ne dedim? Sizin onu sanki sevmediğinizden veya sizin artık onu hayatın, hayatınızda istemediğinizden kaynaklı olabilir dedim. Direkt karşılıksız aşk. Direkt bu çıktı arkadaşlar. Yani dediğim gibi burada sizin sizinle ilgili bir karşılık alamadığı için bu konunun kapandığını düşünüyor. O yüzden tetikte sizi bekliyor. Bir şeyler yapamıyor. Birazcık da dediğim gibi şurada şu özür dilemiyor veya siz yol göstermeniz, siz çok sert çıktınız gibi bir durum söz konusu. Şimdi diyeceksiniz ki Sade Hanım nasıl yapalım? Bana bunu bunu yaptı. Tabii ki siz de haklısınız. Kendi, herkes kendi çapında haklı. Çünkü burada direkt bak aldatma kartını verdi. Demek ki ya sizi kandırdı ya size yalan söyledi ya böyle hani sizin hoşunuza gitmeyen bir durum söz konusu. Veyahut da e, belki de belki de onun hoşuna gitmeyen bir durum söz konusu. Bilemeyiz burada hani birinin burada siz veya o, yani birinin hata yaptığı ve bu hataya karşılık da bir tarafında kızdığı, bir tarafında tetikte beklediği bir durum söz konusu arkadaşlar. Şimdi burada ilişki sorunlarını şifalandırır. Zaten başta şifalanmış bir şeyler tam çok iyi gidiyormuş. Birden bozulmuş. Ee, belki de iletişim çok iyi gidiyormuş. Onu söyleyebilirim ama burada gerçek aşk, yani sizden pek vazgeçmediğini veyahut da hani çok üzüldüğünü, tekrar başlamak istediğini ama onun için hiçbir şey yapmadığını, bunun sebebinin ise bazı duyguların onun hayatında karşılıksız olduğunu düşünmesinden kaynaklı veya edindiği bilgiler, gene diyorum aynı yere geliyorum. Bilgiler yüzünden veya sosyal medya yüzünden e, bu kişinin sizinle tam olarak diyaloğa geçemediğini görüyorum arkadaşlar. E, ama tetikte bekliyor. Yani herhangi bir paylaşımınız, herhangi bir onu cesaretlendirmeniz bu kişiyi direkt size karşı atak yaptırabilir arkadaşlar. Ama diğer türlü ne olur diye sorarsanız arkadaşlar, bu kişi birazcık daha böyle hani bu sizin düşünmenin sinir, sizi düşünmenin stresinden dolayı uzaklaşmayı tercih etmiş dedim ya, birazcık daha artık hani uzaklaşmak istiyor. Birazcık daha hani bir şeyleri geride bırakmak istiyor. Yeni bir başlangıç yapabilir kendi hayatında farklı bir, bir bireyle. E, bu sürece doğru ilerliyor. Ama burada, burada durum şu. Birazcık da hani burada tam olarak kararlı olarak görmüyorum. Birazcık kafa dinleyeyim. Bir şeyler yoluna girmezse ben artık yeni önüme bakayım durumu. Ama burada gene de gözü kulağı sizde arkadaşlar. Belki de telefonda gelecek olan bir mesajınızda belki de. Belki de Instagram'dan paylaşacak olduğunuz bir sözde, ne bileyim. Hani böyle bir durumun içerisinde bakalım. Bakalım ne söylemek istiyor size.
Evet. Ne diyor? Senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim. Beni sevmekten sakın vazgeçme diyor. Şimdi şurada zaten sizin sayenizde bir şeyleri öğrenmiş ve zaten pişman olmuş. Burada ise benim yolum senin yolun. Sen benim sonsuz sabrım, sonsuz bekleyişim, ruhumun diğer yarısı, varlığına şükredişimsin diyor. Sonsuz bekleyişim. Arkadaşlar dikkat edin, sonsuz bekleyişim. Yani zaten burada da diyorum ya, gözü sizden ayrılmıyor diyorum. Kolektifte bakalım inşallah hani çok kişiye genele hitap edebilmişizdir arkadaşlar. Umarım. Ee, böyle bir durum var. Zaten arada bir gerçek sevgi, yani beğeni, kişilik karakteri çok beğenme durumu, e, hoşlanma durumu söz konusu. Birlikte olanlar için de gerçekten, bu arada birlikte olanlar için hani şöyle diyebilirim, birlikteyseniz eğer arkadaşlar burada artık sorunları geride bırakıp her şeyi, hani sizin yapacağınız her şeye karşı arkadaşlar barışmışsanız, birlikteyseniz sizin yapacağınız her şeye karşı tetikte bekliyor. Ama burada karşılıksız size karşı bir duygu beslemediğinden değil, onu da söyleyeyim. Siz belki de az duygu, kıt duygu veriyorsunuzdur. Orada birazcık sıkıntı var zannediyor olabilir. Ama genel anlam itibariyle sizi çok takdir ettiği bir durum var burada. Onu da söyleyeyim. Birlikte olanlar için duruşunuzdan belki de çalışmalarınızı çok takdir ediyor. Ne bileyim, çok emek veren bir insansınız, bunu takdir ediyor diyebilirim. Ondan sonra platonikler için zaten durum aynı. Platoniklerde de sorun yaşanmış. Yani platoniklerde de bir sıkıntı yaşanmış. Ve bu sıkıntıyı nasıl toparlayacağını bilmiyor. Platonikler için de e, yani çok da şey değil. Yani hani e, ilişkisi olan olmayanlar için de ortalama aynı. Çünkü bir iletişim kurulamamış. Ve zaten platonikler için de bir durumun karşılıksız olma durumu söz konusu platonikler için, ama sizin daha çok <laughs> onu sevmediğinizi düşünüyor olabilir. Veyahut da tabii bu e, hani e, aşkını itiraf etmiş platonikler e, bana ben seninle ilgilenmiyorum dedi diyenler için e, değil yani. Yani e, ben seninle ilgilenmiyorum dediyse tabii ki böyle bir durum söz konusu değil. Niye desin ki? Niye seninle ilgileniyorken niye seninle ilgilenmiyorum der ki bir insan. İlgilenmiyor, ilgilenmiyorum diyorsa ilgilenmiyordur yani. Hani bunu çok da e, abartmaya gerek yok yani. Acaba ilgilenmiyorum diyordu da bana yalan mı söyledi? Amacı ne? Orada hani yalan söylemesini gerektiren bir durum varsa okey, anlarım, ama yalan söylemesini gerektiren bir durum yoksa ortada ilgilenmiyordur arkadaş. Hani onu yapacak bir şey yok. Bir insanı sevi- e, sen elmayı seviyorsun diye elma da seni sevmek zorunda değil arkadaşım. Yani o yüzden hani ortada gerçekten yalan söylemesini gerektirecek bir durum yoksa o doğrudur, ama belki de yalan söylemesini gerektirecek bazı faktörler vardır. O yüzden cesaret edemediği için böyle şeylere girişmek istemiyordur, ama genel anlamı itibariyle platoniklerde itiraf edilmiş bir duygu vardı. Karşı taraf hayır ben seni istemiyorum veya ben seni sevmiyorum dediyse arkadaş o, o, o doğrudur yani. Bir insan niye bunu desin, seviyorsa niye sev, seviyorum demeyecek yani. Veyahut da bir insan ben seni se- hani seviyorsa seviyorum diyemez, belki platonikte utanıyordur. Ee, şey der hani e, Hani soruyu cevap vermez. Boşluk bırakır orada. Hani belki burada bir şeyler olabilir dersin ama sevmiyorum dediyse de o, o orada bitmiştir arkadaş. Sen elmayı seviyorsun da elma da sana karşı bir duygu beslemek zorunda değil deyip konuyu kapatıyorum arkadaşlar. Ee, böyle bir durumda yaşıyorsanız e, inanın ki olması gerektiği için yaşıyorsunuz. Hayatınızda daha iyileri, sizi seven, daha çok hani kıymetinizi bilecek olan insanlar muhakkak karşınıza çıkacaktır. E, hayat mucizelere zaten gebedir. E, bu şekildeydi arkadaşlar. Benden özel danışmanlık almak istiyorsanız altta mail veya Instagram hesaplarımdan, asistanım Sema'dan görüşüp benden özel danışmanlık alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.